Evet değerli arkadaşlar, bugün en çok sevdiğim ve her borsacının bilmesi gereken bir konuyu beraber işleyeceğiz. Konumuzun adı barlar. Bar bir günde yapılan işlemi arkadaşlar ifade eder. Barları genellikle iki şekilde ekranlarımıza yansıtabiliriz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar çubuk barlar, bir tanesi de mum barlar. Barları okumayı çözdüğünüzde inanın size birçok şeye ihtiyaç duymadan tahtanın psikolojisini, tahtacıların psikolojisini, alıcıların ya da satıcıların psikolojilerini çok rahatlıkla çözecek ve alım satım kararlarınızı hiç tedirgin olmadan verebileceksiniz. Bu sebeple beraber örnekler üzerinde çalışalım. Lütfen iyi dinleyiniz. Evet değerli arkadaşlar, grafikleri oluşturan barımız yani mum barımız ekranlarınızda mevcut. Barlar bize çok şey anlatır değerli arkadaşlar. Bu sebeple bunu tek bir derste anlatma şansım yok. Bunu birkaç derste böleceğim ve parça parça anlatacağım. Bugün kabaca mum barları nasıl okumalıyız onu yorumlayacağız. Ekranınızda iki tane şablon var. Biri içi boş bar, mum, biri dolu mum. Boş mumu boş bir balon olarak düşünebilirsiniz. Hafif, hafif değerli arkadaşlar. Ucundan tutuyorsunuz, balon yukarı doğru sizi kaldırıyor. Ağır olan balon aşağıya geldiği için yukarıdan tutuyorsunuz. Balon aşağıya doğru geliyor. Yani düşüş isim geliyor. Barların yükselen içi boş olan bir barın, mum barın altında ve üstünde oluşan çizgiler gün içerisinde görmüş olduğu en düşük nokta, gün içerisinde görmüş olduğu en yüksek nokta ifade eder değerli arkadaşlar. Altı gövde dediğimiz barın altı açılış seviyesini, barın üstü kapanış seviyesini ifade eder. Peki dolu olan mumlarımız ne ifade eder? Üstü görmüş olduğu en yüksek, iğne atmak deriz biz buna. İğnenin ucu en yüksek, iğnenin altı da en düşük nokta ifade eder. Açılış noktası kapanışta kırmızı yani dolu olduğu için, düşüşü ifade ettiği için değerli arkadaşlar, mumun üst gövdesi açılış seviyesini, alt gövdesi de kapanış seviyesini ifade eder.
Peki mumlara kabaca dışarıdan baktığımızda neyi görebiliriz? Burada ayıları ve boğaları görürüz değerli arkadaşlar. Açılış seviyesi burası olan bir mum kapanışta iğne bile atmadan en yüksek noktayı gördüğü için biz buna altını, iğneyi yok sayarsanız marabozu deriz. Yani boğaların güçlü olduğu bir mumdur bu arkadaşlar. Şu mum örnek açılış seviyesi açılmış, çok minik bir aşağıya salım var ve tahta muhtemelen tavan olmuş. Yani açılıştan sonra yukarıda satıcıların satmasına müsaade edilmeden tahtada ne varsa alınmış ve tahta zirveye çakılmış değerli arkadaşlar. Bu mumda da fiyat açılmış, aşağıya salınmış, boğalar tekrardan değerli arkadaşlar devreye girmiş ve mumu, tahtayı sonuna kadar almışlar değerli arkadaşlar. İçi boş olan mumlar boğa piyasasında alıcıların güçlü olduğu piyasada meydana gelir. Peki kırmızı mumlar ne ifade eder ve ne zaman meydana gelir değerli arkadaşlar? Kırmızı mumlar genellikle düşen piyasalarda değerli arkadaşlar oluşur ve ayıları ifade eder. Belli bir dönem boğaların hüküm sürdüğü piyasalarda eğer üstlerde kırmızı mumlar oluşuyor ise örnekte gördüğünüz gibi ayıların ve boğaların savaşının sonucu oluşan bir dolu mumdur. Açılış noktası, kapanış noktası. Bu mum yukarıda ve aşağıda oluşturmuş olduğu iğnelerin boyutları birbirine eşit olduğu için ayılar ve boğalar burada birbirlerini yemişlerdir değerli arkadaşlar. Ayılar üstün geldiği için hafif de olsa mum barın kendi uzunluğunun bir altında kapanış yapmıştır. Bu da baktığınız zaman çok olumlu sinyaller üretmez değerli arkadaşlar. İçi dolu olan ve kapanışı simgelediği için yukarıda İğnesi olan bir mum fiyatın en yüksek noktasını, fiyatın açılışını, fiyatın biraz yukarı çıktığını ve ayıların çok fazla baskın olduğunu ve tahtanın dip yaptığını ifade eder. Tahtanın alt kısmında, barın alt kısmında iğne olmadığı için alıcıların yani boğaların burada ayılara karşı mücadele etmediğini, teslim olduğunu ve ezildiğini ifade eder değerli arkadaşlar. Dersimiz bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkürler.